Komutanı ben olduğum sürece böyle şeylere izin vermeyeceğimi bilmelisin.
Kendi bölümünde canın nasıl isterse öyle davranabilirsin. Ama burası benim bölümüm ve ben yönetiyorum, duydun mu?
Sen ve senin o aptal dilekçen yüzünden.
İyi ama ne yapabilirim ki artık?
Neden Lambi'ye sormuyorsun? Bahse girerim o onu burada tutabilir. O Lambi'yi seviyor.
Hey!
İyi geceler.
Sizin odanız yukarıda. Oldukça açık sözlü biri değil mi?
Evet.
Binbaşı Benson mısınız?
Evet, o binbaşı benim.
Ben de erim.
Ne, er mi? Yani tek er sen misin?
Başka bir şey olmama izin vermiyorlar ki.
Şimdi gidip onlara katılır mıydın? Hızlı bir haber.
Washington mı?
Ellerindeki raporlara göre Washington'a çağırıyorlar.
Neden?
Savaş ganimeti. Birkaç gün içinde...
Gidemezsin ama.
Ya gidemem öyle mi?
Sen komutansın.
Başka birini bulurlar.
Ben bulamam.
Ne?
Ben ne olacağım?
Bu cuma gecesi oturup acı çekmekten nefret ederim. Kentte bir sinema var. Belki de gitmek istersin dedim.
Arabam var.
Benson.
Benson.
Evet, binbaşının fotoğrafını ve dergideki yazıyı görmüştüm. John, Warren'la Dodson'ı revire taşıttım. İkisinin de ateşi var.
Siz gerçek bir doktor musunuz? Yani tıp doktoru.
Albay Marvin, Binbaşı Benson.
Nasılsınız baylar?
Havaların size dokunduğuna çok üzüldüm binbaşı.
Albay Holt.
Neyiniz vardı? Virüs mü kaptı?
Hayır, kızamık.
Demeyin.
Evet efendim, çocuklarla ilgili bir şey söyleyeceğim.